Herkese merhabalar, ben Cansu. Uzun süredir aklımda olan YouTube kanalımı bu videoyla açmış bulunmaktayım. Bu benim ilk videom. Biraz heyecanlıyım. İnsanların bir kameraya bakıp da kendini anlatması görüldüğü kadar, izlendiği kadar hiç de kolay değilmiş aslında. Ee, kanalımın nasıl ilerleyeceği, ne üzerine olacağı konusunda aslında hiçbir fikrim yok. Ama bugünkü videomun bir tanıtım videosu olmasını istedim. Ve bu tanıtım videosunu çekerken de e, makyaj yaparak anlatma sistemine ben de bugünlük varım diyorum. Ee, normalde e, büyük de konuşmak istemiyorum ama videolarımı böyle bir makyaj bazına dayandırmayı istemiyorum. Her neyse, gördüğünüz gibi suratımda şu an hiçbir işlem yok. Sadece bir nemlendirici var. Kendimi anlatırken biraz da böyle yıkama, badana işlemleri olacak. Başlıyorum. Öncelikle e, yüzüme bir fondöten süreceğim. Genelde çok makyaj yapan bir insan değilim. Suratıma böyle çok şeyler sürmem. Bir fondöten alırım. Bu böyle iki sene, üç sene hatta bana dayanır. Bilmiyorum. Belki de tarihi geçmiş geçmiş. Ben kimi zaman kullanırım yani onları. Her neyse, fondöteni mesela dur. İyi güzel şeyler alırım ama kaliteli şeyler alırım. Ama kullanırım yani iki üç sene. Her neyse. Fondöteni mesela dur. Birazcık alıyorum. Uyguluyorum yüzüme. Genelde fırçayla bile makyaj yapmayı sevmem. Elimle daha çok böyle yakıştığını düşünüyorum. Ne bileyim, ne diyeyim. Ama bugün şimdi çingene miymiş, bu kız neymiş demeyin diye ben bunu bir fırçayla uygulayacağım. Bir fırçayla yedireceğim. Evet, fırçam bu. Bunu MAC'ten almıştım indirimden. Aynaya mı bakayım, kameraya mı bakayım onu da bilmiyorum. Aynama bakacağım. Dediğim gibi ismim Cansu, yirmi yedi yaşındayım. Ee, dört kardeşiz. Aslen Mersinliyim. Ama benim doğum işlemim gerçekleştikten sonra ailem İstanbul'a taşınmayı karar vermiş. Ve İstanbul'a taşınmışlar. İstanbul'da büyüdüm yani. İlkokul, ortaokul, lise eğitimlerimi hep İstanbul'da tamamladım. Başarılı da bir öğrenciydim. Şimdi şey yapmak istemiyorum ama. Yani parmakla gösterel, gösterildiğim zamanlar oldu. Her neyse, liseden sonra üniversite eğitimim için Romanya'ya gittim. Orada tıp eğitimi aldım. Ee, bir erkek arkadaşım var. sekiz yıldır birlikteyiz. Üniversitedeyken tanıştım erkek arkadaşımla. Erkek arkadaşım Yunanistanlı, Yunan. altı sene boyunca üniversitedeyken hep aramızda İngilizce konuşurduk. Üniversite bittikten sonra bağımızı koparmak istemedik, ilişkimizi bitirmek istemedik. Ve yeni yollar aramaya başladık. Onun İstanbul'a gelmesi, benim Yunanistan'a gelmem, bu gibi konularda çok tartıştığımız, çözüm yolları aradığımız, aramaya çalıştığımız Zor günler geçirdik yani. Her neyse, onun İstanbul'a gelmesi için çok uğraştık. Çok saba-, çok çaba sarf ettik ama bir doktorun, e, İstanbul'a gelip de yabancı birinin İstanbul'a gelip de çalışması o kadar kolay değil. Şimdiki bu hastanede gördüğümüz dil bilmeden çalışan doktorlar İstanbul'da nasıl yaptılar, nasıl becerdiler ben hiç anlamıyorum. Çünkü ben araştırdım, ben biliyorum. Hiç de kolay değildi. Her neyse, sonunda anladım ki benim Yunanistan'a gelmem daha kolaydı, daha karlıydı bizim için. Sadece benim dil eğitimi almam gerekti. Başka hiçbir şey gerekli değildi. Oysa ki erkek arkadaşım İstanbul'a gelmesi en azından dört beş sınav vermesi gerekliydi dil hariç. Her neyse, ben Yunanistan'a geldim. Yaklaşık bir altı yedi ay dil eğitimi aldım. Çok zorlu süreçlerden geçtim. Yunanca hiç kolay bir dil değil ve Türkçe ile böyle hiçbir alakası yok yani. Neyse, her gün böyle, e, depresyondaydım, ağlardım. Çünkü bu dil sınavı, e, sadece senden dil sınavı istiyorlar, dil bilmeni istiyorlar ve bunun sonunda dili öğrendikten sonra da bir sınav vereceksin. Bu sınavın sertifikasını çalıştığın yerlere götürmek zorundasın. Her neyse, bu sınav da senede sadece bir kere olan bir sınav. Ben ailemden rica minnet zorla izin almışım, Yunanistan'a gelmişim çalışmak için. Ee, dil sınavı alıyorum, dil dersleri alıyorum, sınavı veriyorum. Aklımda benim bin bir türlü şey var. Dilin zorluğu, benim özel hocayla dersler yaptım ben bu arada. Dilin zorluğu, ee, benim yaşadıklarım, yani sürekli aklımda ya ben bu sınavı geçemezsem ne olacak? Ailem izin vermez daha fazla orada kalmama. Çünkü doktorum, gel İstanbul'da çalış, işini gücünü yap. Sen ne yapıyorsun orada? Yani aşka saygılıdır benim ailem ama çok da yani böyle boş boş durup da e, kariyerimi de düşünürler yani. Önemli bir işim var sonuçta. Gel işini yap, ne orada boş boş bekliyorsun da diyebilirlerdi. Bunun stresi üzerimde çok vardı. Her neyse, e, çok şükür ben çok çalıştım. Ağlaya ağlaya çalıştım sabahlara kadar. Ama ben bu dil sınavını geçtim. Ondan sonra işlemlerimi yaptım, kağıtlarımı hazırladım. E, asistanlığıma başlamak için işte Sağlık Bakanlığı'na götürüp evrak teslimi falan filan yorucu işler. Ama bunları da hallettik bir şekilde. E, ondan sonra Yunanistan'ın Kos Adası'nda ben asistanlığıma başladım. İlk başladığım zamanlarda e, dil konusunda çok şey anlıyordum. Ama konuşmaya birazcık utanıyordum açıkçası. Ee, biraz zorlandım yani. Böyle bir iki üç ay böyle bir sanki bir böyle boşluktaymışım gibi geçti. Daha sonra arkadaşlar edindiğim arkadaşlarımla konuşa konuşa dilim açıldı. Konuşmaya başladım. Ee, bu arada sadece erkek arkadaşımla da üniversite boyunca sadece İngilizce konuşuyorduk aramızda. Bu derslerden sonra benimle İngilizce konuşmayı kesti. Yani bana hatta İngilizce konuşmayı yasakladı. Sadece Yunanca konuşuyordum ben. Onun ailesiyle, erkek arkadaşımla ya da hastaneden arkadaşlarımla. Neyse, bunun bana çok büyük bir etkisi oldu. Ee, dil konusunda bayağı geliştirdim kendimi. Ee, Daxi fon, yani fondötenimi bayağı yedirdim. Şimdi allığıma geçiyorum.
Ondan sonra devam edeceğim kendimi anlatmaya. Allığım da şu N Y X'in böyle şeftali tonlarında bir allık. Bunu da geçen sene mi artık diyeyim, iki sene önce mi artık diyeyim almışım. Dediğim gibi çok makyaj yapmadığım için sadece burada güneş kremi gibisinden ee, renkli güneş kremleri var. Böyle B B krem gibi. Çok çok onlardan sürüyorum hastaneye giderken ya da dışarıya çıkarken. Her neyse. Allığımdan birazcık alıyorum. Fırçamı iyice silkeledikten sonra birazcık da ellerimde yediriyorum ki çok böyle şallı şallı böyle parlamayayım yani. Birazcık yanaklarıma yediriyorum allığımı. Dediğim gibi çok makyaj yapmayı bilmediğim için böyle primer'dır, göz bazlarıdır, farlarıdır, böyle şeylerle pek uğraşmıyorum. Allığımı birazcık yanaklarıma yedirdikten sonra birazcık da gözlerimi kapatıp gözlerimin üzerinden geçiyorum. Yani böyle hafif böyle bir ışıltı versin gözlerime, birazcık renkli görünsün diye makyaj yaptığım zamanlarda. Arada böyle kızlığım çok tutar ama böyle makyaj yapmayı çok isterim ve yaparım. Yaparsam da güzel yaparım aslında ama ne bileyim ya. Her neyse. Ee, bu arada insan vücudu böyle parça parça olsaydı eğer dışarıya e, ne bileyim kolumu takmadan, bacağımı takmadan çıkabilirdim ama kirpiklerimi kıvırmadan asla. Bir kirpik kıvırıcım var. Her iki ayda bir, üç ayda bir bunu yenilerim, değiştiririm. Aynama bakıyorum, kirpiklerimi kıvıracağım. Aa, kolumu bacağımı unutarak ne bileyim dışarıya çıkabilirim ama kirpiklerimi kıvırmadan asla. Seviyorum uzun kirpiği. Kirpiklerim de uzundur aslında da birazcık böyle kıvrık olması da hoşuma gidiyor. Her neyse, ben asistanlığımı yapıyorum. Kos Adası'ndayım. on iki adalardan birisi. Tam böyle Bodrum'un karşısında ee, bu ada. İstanbul'a ailemin yanına böyle Türkiye'ye gelip gitmem de çok kolay. Çünkü İstanbul, Kos'tan bir gemi alıyorsun. Bodrum'a geçiyorsun. Bodrum'dan da havalimanına ne bileyim bir kırk beş dakikada elli dakikada İstanbul'dasın. Benim için zor değildi. Ulaşım da kolaydı ailem için. Her ay, her bir buçuk iki ayda bir hiç olmazsa ailemi ziyarete gidiyordum. Neyse, asistanlığım bitti. Ondan sonra Atina'ya tayinim çıktı uzmanlık eğitimim için. E, Atina'ya geldik. E, onkolog olmayı düşünüyorum. Şu an onkoloji uzmanlığımı alıyorum. Erkek arkadaşım kardiyolog olacak. O da uzmanlığının ilk yılında. İkimiz de uzmanlığımızın ilk yıllarındayız. Çalışıyoruz. Şu an burada e, karantina dönemi. Daha doğrusu karantina dönemi değil ama e, kafelere bazı limitler böyle getirildi. Akşam sekizden sonra dışarıya çıkmak, e, kafelerde oturmak, ne bileyim yasak, böyle şeyler. Sürekli evde geçiriyoruz zamanlarımızı. Ve burada insanlar aslında pek de dikkat etmiyorlar. Kimse böyle sosyal mesafe kurallarına falan uymuyor. Burada birazcık vakalar arttı.
Ee, sürekli hastanedeyiz, yoğun olarak çalışıyoruz. Nöbetlerimiz fazlalaştı, yoğunlaştı ve sonuçta e, hastanede çalışıyoruz. Birazcık biz de tehlike saçıyoruz çünkü her gün birçok insan görüyoruz, birçok hastayı muayene ediyoruz. Kendimiz de dışarıya stres açmamak için arkadaşlarımızla görüşmüyoruz. Sürekli evin içinde e, kapalı şekilde biz de duruyoruz aslında. İki tane köpeğimiz var bu arada. Bir tanesi Koko, bir tanesi Hanzi. Hanzi, size onları da göstereceğim şimdi. Hanzi altı yaşında. Ella, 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 Ella. Ella, Hanzi, Ella. Hanzi altı yaşında. Onu aldığımızda üç aylıktı. Birlikte büyüdük diyebilirim aslında. Ee, bilmiyorum, çok seviyorum. Onu anlatacak, onu sevgimi hmm, betimleyemem yani. Çok büyük bir aşk yaşıyorum e, Hanzi ile. Ondan sonra bir de Koko'muz var. O Koko'muz da şu an dört aylık. Ona sahiplendiğimizde üç aylıktı. Bir aydır birlikteyiz Koko'yla da. O da çok tatlı. Hanzi'nin karakteri birazcık nasıl desem e, kendi halinde bir köşede hep böyle oturur. Böyle hafif bir oynarsa oynar kendi kendine. Rahatsız etmez, pek havlamaz. Hiç rahatsız edici bir köpek değildir. Koko onun tam tersi. dört aylık olmasına rağmen koşturur eder masalarda, ne bileyim bir keçi gibi yani atlayıp zıplar. Birbirlerini tamamlıyorlar aslında onlar. Bizi tamamlıyorlar birazcık da. Hastaneden vakit buldukça eve geldiğimde dediğim gibi dışarıya çıkma falan imkanımız pek olmuyor. Daha doğrusu biz de çıkmayı tercih etmiyoruz. Onlarla vakit geçiriyoruz. Ee, onları yürüyüşe çıkartıyorum, parka götürüyorum, birlikte onlarla oynuyoruz. Ee, günlerimiz bu şekilde geçiyor. Ee, şu an yanıma gelmiyorlar, uyuyorlar kanepede. Geldikleri zaman size onları da göstereceğim. Her neyse. Hmm, ailem İstanbul'da yaşıyor. Şu an burada Şubat ayında, onları en son Şubat ayında gördüm ve çok özledim. Ee, Şubat ayından beri, bu virüs olayları çıktıktan beri sınırlar kapatıldı burada. Geçemiyorum Türkiye'ye. Başka ülkeler aracılığıyla geçip, geçmek lazım ama mesela e, havalimanında bir uçak biletine baktığım zaman ilk baş beni Viyana'ya götürüyor. Ne bileyim bir Almanya'ya götürüyor. Almanya'dan Türkiye'ye göndermeye çalışıyor. Ben bunu yapmaya benim zamanım yok. Çünkü sürekli çalışıyorum, sürekli nöbetlerim var. Ee, sadece ben iki günlüğüne gitmek istiyorum. Bu iki günümü de yollarda bekleyerek falan geçirmek istemiyorum. O yüzden Şubat ayından beri ailemi sadece böyle Viber'dan konuşuyoruz. Ne bileyim sosyal medyalardan, hesaplarımızdan konuşuyoruz. O şekilde kamerayla konuşuyorum sadece ailemle. Ama çok özledim. Ee, hayatım hakkında bilmiyorum başka ne söyleyebilirim. Ee, bu kadar. Galiba yavaş yavaş bir... Aa, maskaramı da süreyim de ondan sonra videomu bitireyim. Öncelikle bitmiş bir maskarayla böyle tarak görevi yapıyor bana. Tarıyorum kirpiklerimi.
Bunu da tararken, sürerken ne bileyim niye ağzımızı açarız onu da hiç anlamam. Hayır Hanzi. Hanzi biraz kıskanıyor aslında Koko'yu. Koko onunla oynamak istiyor. Hanzi ona böyle hırlıyor, mırlıyor, bir şeyler yapıyor. Her neyse. Kirpiklerimi öncelikle bununla boş bir rimelle tarıyorum. Ağzım da açık. Ah, İstanbul'u çok özledim. Arkadaşlarımı çok özledim. İstanbul'da pek de arkadaşım yoktur aslında. Bazı çocukluk arkadaşlarım var böyle beş altı tane. Ve liseden böyle üç dört tane arkadaşım var. Başka hiç kimsem yok yani ailem dışında. Ama onlarla bir araya geldiğimizde böyle gülüyoruz, ediyoruz. Ee, dünyanın bütün problemleri sende de olsa ben o arkadaşlarımla bir araya geldiğim zaman her şeyi unutuyorum. Ailem, tabii ki de ailemle birlikte. Onları gördüğümde, konuştuğumuzda böyle I Q'muz sıfırlanıyor ya. Nasıl diyeyim bilmiyorum. Çok gülüyoruz. Onları çok seviyorum. Çok özledim. Bir tane lise arkadaşımı yaklaşık bir senedir görmüyorum. O da İngiltere'ye gitti eğitimini tamamlamak için. Şu an orada yaşıyor. Yazın bir ara fırsat bulup İstanbul'a gitti ama ben gidemedim. Sınırlar kapalı olduğu için görüş-, görüşemedik yani. Onu da çok özledim buradan. O kendisini biliyor şu an. İsim vermek istemiyorum. Neyse. Kirpiklerimi tarıyorum. Taradım. Şimdi ee, rimelimi uygulayacağım. Bu Lancome'un. Bu arada telefonla video çekiyorum ben arkadaşlar. İlk videom olduğum için ee, ne bileyim kameradır, ışıktır, odur budur hiçbir şeyim yok. Mikrofondur falan filan bilmiyorum. Şimdi videonun kalitesi nasıl çıkacak, nasıl görüneceğim. Hiç bilmiyorum. Her neyse rimelim Lancome. Onu süreceğim. Bu rimelin yapısı birazcık aslında böyle bir çamur gibi yani. Bunu sürdükten kirpikleri böyle arşa çıkartıyor bu arada. Hiç, onun hakkında bir şey söylemiyorum. Çok güzel. Ama böyle çamurumsu ve kirpiklerini böyle birbirine çok yapıştırıyor. O yüzden bunu sürdükten sonra tarama işlemimi tekrardan yapıyorum. Videonun ilk başlarında utanıyordum da şu an dilim açıldı aslında. İyice başlayayım da böyle çamur çamur kalmasın. Ee, ağzım çok açık bu arada. Kapatıyorum yani. Görünmeye çalışmıyorum. Aslında ikinci videomda arkadaşlar konuk olarak, konuk olaylarına da girdim yalnız bakın. Konuk olarak erkek, erkek arkadaşımı da getirip size tanıştırabilirim. Hatta kendi aramızda o Türkçe biliyor ama benim gibi bir öğretmenden ders almadığı için, duyarak öğrendiği, filmlerden öğrendiği için daha böyle bir barbarca yani onun Türkçesi. Biraz el kol da giriyor konuşurken işin içine. Ama her derdini anlatabilir yani. Ailemle sırf Türkçe konuşuyor.
Bilmiyorum görüyor musunuz ama direkt fış. Güzel güzel yani, pahalı ama güzel. Bu arada benim aynam da küçük. Zorlanıyorum yani. Sürdüm. Şimdi tekrardan birazcık kurusun. Tekrardan bir tarayacağım. Ee, bu kadar. Başka bilmiyorum. Aklımda şu an dediğim gibi biraz da heyecanlıyım. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Size ne söyleyeyim bilmiyorum yani. Hanzi. Hanzi. Var köpeklerimi götür. Coco, Ella. Ella. Coco. Ella. Şimdi kalkacağım, size onları getireceğim yani. Gelmiyorlar. Çünkü uyuyorlar. Uyku çok tatlı. Ben biliyorum. Ben önceden böyle biraz hareketliydim aslında. Ne zaman bir vakit bulsam sürekli dışarıya çıkardım. Arkadaşlarımla buluşurdum. Ama şu an işte o kadar çok yoruluyoruz ki, o kadar bize böyle aşırı nöbet yüklediler ki e, uyku hobim oldu açıkçası. Boş vaktim olduğu zaman uyuyorum. Şu anki hobim ne? Uyku. Bu. Bunu niye çalkalıyorsam boş bu. Birazcık. Dediğim gibi bu, bu güzel bir far ama böyle çok çamurlandırıyor. Ben bu fazlalığı aslında alıyorum bununla. Böyle eğilirken de kameradan nasıl görüyorum onu da bilmiyorum. Bitti. Benim makyajım bu arkadaşlar. Çok bilmiyorum kamerada şimdi nasıl görünüyor. Onu bilgisayara koyduktan sonra, yükledikten sonra nasıl olacak. Aslında ağır bir şey sürmüyorum. Birazcık fondöten yediriyorum suratıma. Nemlendiricimden sonra. Birazcık allık. Allığımı göz üstlerime de uyguluyorum. Ve rimel. Çok ruj sürmeyi de sevmem aslında. Bir ıslak mendille rujumu tamamlıyorum. Yani dudaklarımı siliyorum sadece. Normal rengiyle, normal rengiyle bırakıyorum. Ama şimdi hadi video çekiyoruz ya, birazcık dedim süreyim. Rujum da bu N Y X'in. Bu da belki beş yıllık falandır yani. <laughs> Şu benim en sevdiğim renkti ama bunu görmüş. Gördüğünüz gibi ben bunu yalamışım, yutmuşum, bitmiş yani. Şu an bir portakalı soydum yapacağım ve hangi renk çıkarsa onu uygulayacağım. Artık ayı mı olur, kurt mu olur bilmiyorum. Yaşındadır ya bunda, elmacının kızında. Bu çıktı ama bu bitti. Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum, dum dum adım, kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Aşıcık, kalkmacık, sen bu oyundan çık çocuk. İlk.
Ay bu da beni ruh gibi gösterdi. Ay dur aynaya bakayım. Sürmeyi de beceremiyorum. Biraz e, şey neyse kullanmayayım kelimeler. Bu videoyu çekeceğimden hiç kimsenin haberi yok. Dediğim gibi yakın arkadaşlarımın da haberi yok. Hmm, onları çok özledim. Keşke hepimiz bir arada olsaydık da böyle hep birlikte bir video çekseydik. İnanın yani çok farklı kişilikler çıkardı hepimizin içinden. Ee, onları çok seviyorum. Onların da beni sevdiğine inanıyorum. Ee, grubumuzda aranan bir kişilik olduğumu söylerler. Aslında komik bir yapım vardır. Komik değil de böyle pozitifimdir. Ee, kimsenin paylançoluğunu yapmam yanlış anlaşılmasın ama e, güleriz, eğlendiririz yani onu demek istiyorum. Her neyse, rujumu sürdükten sonra ille böyle bir peçete yani sürdüğüm zamanlar bu işlemi uygularım. Ki fazlalığı çıksın gitsin. Neyse sürdüğüm makyaj yap yani budur yani benim makyajım. Ee, köpeklerimi getiriyorum. Geliyorum. Bir saniye. Ela. Coco. Ela. Coco. Ela. Ah, bu Hanzi. Dünya yakışıklısı. Benim büyük oğlum. altı yaşında dediğim gibi. Onu sahiplendiğimizde üç aylıktı. Birlikte büyüdük. Ee, çok seviyorum onu. Şu an biraz uyku sersemi. Bu. Coco, Ela. Ela, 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 Ela. Coco, Ela. Coco. Ela, Coco. Gideyim onu da yakalayayım bir saniye. Coco, Coco Pops. Bu da dünya tatlısı, enerjik mi enerjik, mini minnak. Benim küçük oğluşum. Dediğim gibi bunu bir aydır birlikteyiz. üç aylıktı. Şu an dört aylık. Minik keçi. Koltuklarda atlayan, ne bileyim, e, masaların üzerine böyle tırmanan, bir şeyler almaya çalışan bir aslında keçi. Bu kadar. Evet, yavaş yavaş videomun sonuna geldim arkadaşlar. Ee, herhangi bir konu hakkında bana soru sormak isterseniz, merak ettikleriniz varsa, Romanya'daki üniversitem hakkında, İngilizceyi nasıl öğrendiğim, Yunancayı nasıl öğrendiğim, burada hangi şartlarla kaldığım, buranın insanları, ee, ne bileyim vize işlemlerimi nasıl yaptığım hakkında ilk videom gerçi bilmiyorum kimse izleyecek mi ya da yorum yapacak mı? Ama herhangi bir konu hakkında soru sorarsanız seve seve cevaplarım. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.